Sevgili izleyenler, Kıbrıs evinden merhabalar herkese. Bugün e, güzel bir ailenin evinde konuk olduk. Neresidir diye merak ediyorsunuz tabii ki. Burası Gaziveren ve gerçekten çok güzel insanlarla birlikteyiz. Kıbrıs'ın güzel insanları burada ve bizi davet ettikleri için de tabii önceden teşekkür etmek istiyorum. Çünkü gerçekten çok sıcak bir karşılama yaptılar bize ve oldukça mutlu olduk. Çünkü Kıbrıs insanının yüreğindeki sevgiyi hissettik ve az önce e, sevgili Elif bize kahve ikram ederken o kadar rahat hissettim kendimi ki ben eski fincanlarda kahve isterim dedim. Yani o e, jesti bile kabul edeceklerine inanarak yaptım. Yani bir espri yaptık. Dolayısıyla yani bu güzel aileyle e, birlikte olacağız bugün ve sanırım çok güzel de sürprizler olacak. Yine tabii ki yanımızda her zaman olduğu gibi Aynur Hanım var, Semir var ve kameraman ve yönetmenimiz sevgili Erdal var. Güzel bir ekibiz. Sizden aldığımız destekle gerçekten çok büyük bir güç alıyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Her geçen gün büyük bir beğeniyle izlenen bu program yine bu güzel insanlar sayesinde oluyor. Eğer bu güzel insanlar bizlere, bizleri evlerine davet etmeseler herhalde bu kadar güzel olmaz diyorum ve kendilerine e, teşekkür ediyorum. Çünkü Kıbrıs insanı, Kıbrıs'ın buram buram tüttüğü ocaklardır buraları. Dolayısıyla çok mutluyuz ama sizin desteğiniz sayesinde daha da güçlüyüz. Onu tekrar ediyorum, altını çiziyorum. Evet sevgili Aynur, sen neler diyeceksin? Ondan sonra küçük bir söyleşi yapalım bu güzel insanlarla. Çünkü e, hakikaten e, çocuklar da çok sempatik. Her zaman olduğu gibi. Yani e, çok sevdik kendilerini ve evimizdeymiş gibi rahat ettik. Evi daha istediğimiz düzene soktuk tabii. Aslında bu ev yeni bir ev, yeni güzel bir ev, e, ahenkli bir ev. Ama e, biz o samimiyeti bulduğumuz için ne yaptık? Bu e, değişikliği de e, uyguladık. Bize bu müsaadeyi verdiler. Sen ne diyeceksin? Neler hissediyorsun bu güzel insanların arasında?
Ne diyebilirim ki?
Ne kadar güzel yani.
Her geçen gün gerçekten ilgi artmakta.
Evet.
Ee, sizin de gördüğünüz gibi böyle daha dışarılara sarkıyor ilgi, alaka, böyle kapılarda karşılanıyoruz.
Evet. Ya.
Zaten sevgili Elif'le telefonda görüştüğüm zaman nasıl bir insanlarla karşılaşacağımızı böyle kafamda tasarlamıştım. İnan halkımız bunu bilsin, yani hiç bilmeyerek bu eve geldik. Sadece bir telefon görüşmesiyle Sanki yüz yıldır tanışıyoruz böyle.
Evet.
Gerçekten Nezire Hanım'ın sıcaklığı zaten <laughs> evet.
Nezire Hanım'ı kapıda gördük yani. Karşıda kapıda karşıladı bize ve o silver saçlarıyla, duruşuyla, güzelliğiyle etkiledi bizi.
Güzel güzel esprilerle.
Asal, as, asil bir hanım yani. Dolayısıyla onu da ben görür görmez hemen söyledim. Yani bu kompliman değildir.
Evet.
Tabii ki kompliman yapmak durumundayız. Özellikle hanımlara ama
Şimdi ben önceden böyle telefonla görüştüğüm için gerçekten kafamda tasarlamıştım nasıl bir aileyle karşılaşacağımı.
ha ben tabii, ya sen daha iyi biliyorsun bu işi tabii.
Evet.
Yani güzel, e, tahmin ettiğin gibi çıktı değil mi insanlar?
Tabii ki. <laughs> Fazlası.
Gayet güzel ve böyle rahat ama ha. Bu rahatlığı bize de verdiler. Vermeseler zaten böyle bu şekilde rahat koltuklarda da oturup e,
Zaten hep bunu söylüyoruz her programda da. Halktan gelen ilgi günden güne artmakta.
evet.
Gelen sıcaklık böyle bilmiyorum yani her gittiğimiz yerde programdan bahsediliyor.
Demek Kıbrıs evini
Millet merhaba derkenden <laughs> hemen programdan bahsediliyor. Bu da gerçekten çok güzel. Elif de zaten böyle gerçekten sıkı bir izleyici olduklarını fark ettim Mustafa Bey telefonda görüştüğüm zaman. Çünkü her programda farklı bir şeyler yapmayı düşünüyorum.
aferin Elif'e.
Ben daha söylemeden şimdiye kadar neyse söyle, söyleyeyim hadi. El eriştesi falan yapılmadı. Onu yapsak Aynur Hanım dedi.
Keşke sürpriz kalaydı.
E, tabii bunun yanında çok farklı şeyler de çıkacak bugün.
Aferin Elif'e.
Yani programlarımızın izlenildiği belli oluyor bunlardan.
İyi yani, gayet güzel. Evet, evet, evet.
Bu da beni mutlu mutlu kılıyor.
Evet. Bana katmer yapmaları gibi dedim.
E, <laughs>
Aynur Hanım'ı ya söyledi, bu katmeri bana yaparsınız zeytinyağlı dedim. Yok dedi, biz programdan biliyoruz. Katmeri zeytinyağlı Ha, evet.
hamur olan her yerde zaten zeytinyağlı.
Geçen hafta.
Halkımız kendi diyor. Yani zeytinyağlı katmerini unutmayın Mustafa Bey'in.
Evet.
Ben öğrettim artık millete.
Evet. Tabii ha, sen de öğrettin, dolayısıyla öyle yapıyorlar.
Evet.
Evet. E, bilmem aslında bir, bir parça alsak sevgili Semir'den. Ondan sonra güzel bir söyleşiyle devam edelim diyorum.
Çok geç kalmışız canım. Vakit bu vakit ey. Eski radyolar gibi çatıya saklanmış Öyle sanmışız canım, artık ölümsüz değil. Leyla ile Mecnun gibi çoktan masal olmuşlar. Lale devri çocuklarıyız biz, zamanımız geçmiş. Aşk şarabından kim bilir en son hangi şanslı içmiş. Lale devri çocuklarıyız biz, zamanımız geçmiş. Aşk şarabından kim bilir en son hangi şanslı içmiş. Ben derim utanma, iftihar et, sevmeyenler utansın. Aşksızlığa mahkum edildiyse bu dünya yansın, bu dünya yansın. Çok geç kalmışız canım, vakit bu vakit değil. Eski radyolar gibi çatıya saklanmışlar. Öyle sanmışız canım, artık ölümsüz değil. Leyla ile Mecnun gibi çoktan masal olmuşlar. Lale devri çocuklarıyız biz, zamanımız geçmiş. Aşk şarabından kim bilir en son hangi şanslı içmiş. Lale devri çocuklarıyız biz, zamanımız geçmiş. Aşk şarabından kim bilir en son hangi şanslı içmiş.
Ben derim utanma, iftihar et. Sevmeyenler utansın. Aşksıza mahkum edildiyse bu dünya yansın. Bu dünya yansın. Bu dünya yansın.
Sevgili izleyenler, bu güzel parçadan sonra biraz da aile fertlerini tanıyalım diyorum ve hemen solumda e, Mustafa Bey'i e, size tanıtmak istiyorum. Aslında kendisi kendisini tanıtmasına yarar var. E, ev sahibinin nesi olursunuz Tülay Hanım'ın mesela?
Efendim ben aslen Lefkeliyim. Bu evin de e, dünürüyüm yani.
Dünürsünüz.
Tülay Hanım'ın kayınbabasıyım.
Dünürüsünüz. Evet, evet.
O yüzden burada bulunuyorum.
Ama senin bir ustalığın daha varmış galiba. E, darbuka, çok iyi darbuka çalıyormuşsun. Acaba bugün bizim Semir'e eşlik eder misin diyecektim. E, yani bundan sonraki parçalar için.
Şimdi vaktiyle bu konuda biraz ders aldık. Ee, uzunca bir süre Güzelyurt Belediyesi müzik gruplarına eşlik ettim.
Er... Müzik grubu vardı.
Gerek sazımla gerek sesimle.
E güzel, demek ki gerekirse ikisini de alalım. Yani ses de alalım o zaman, yani ilerleyen dakikalarda Semir'e katılabilirsiniz.
Birkaç ses alalım.
Yani daha doğrusu birlikte güzel bir program yapabilirsiniz bize. Ee, tabii biraz amacım şudur.
Umarım.
Ee, sevgili Aynur'a her zaman konuştuğumuz bir şey vardır. Buram buram Kıbrıs kokacak her şey. Yani hedef odur. Hatta konuşmalarımızda şimdi diğer hanımlara da geçtiğim zaman ben biraz da böyle yemekli Kıbrıs kültürü isterim.
Evet.
Yani başka hikayeler yerine yani kahramanlıkları bırakacağız. Ee, ha, ve bazen işte eski hikayeler güzel onlar da ama bizim program daha ziyade yemekli sohbettir.
Tabii, tabii.
Onun için bu konuda ne diyeceksin?
Aslında Kıbrıs'a özgü çok güzel yemeklerimiz var. İlk anda bir molihiyamız var, kolokasımız var, yağlı kuzu etiyle pişirilir. Çok güzel, lezzetli. Daha sonra hamur yemeklerimiz var, böyle çeşit böreklerimiz var. Doğal otlardan yapılan haşlamalarımız var. Çok güzel. Bunun yanında bir makarna bullimiz var. Kıbrıs'a özgü.
Bravo, bravo.
Değil mi Mustafa Bey?
Tabii tabii çok güzel sıralıyorsun şeyi.
Çok güzel.
Bravo, bravo. Yani gerçek geleneksel Kıbrıs yemekleri.
E şimdi, şimdi bir bakıyorsunuz gençlik fast foodlara yöneltiliyor.
Ve obez oluyorlar, rahatsız oluyorlar, hasta oluyorlar.
Vallahi güzel söyledin.
Bunlara ben kesinlikle karşıyım. Bizler makarnayla, mercimek çorbasıyla, doğal otlarla büyüdük.
Ha, o doğal otlar da gerçekten.
Bu doğal otlar da günümüzde en geçerli yemeklerdir zaten.
Bravo. Bravo.
Zaten zamanın e, modern hastalıkları, kolesteroller, tansiyonlar, şeyler, bu doğal otları yiyen insanlar tabii ki daha sağlıklı oldu.
<laughs> Daha sağlıklı. Tabii. Hakikaten doktorların söylemediğini söyledin. Bravo sana sevgili adaşım. İşte Mustafa'lar böyledir sevgili izleyenler.
Evet.
E, ben tabii sevgili adaşıma bir soru daha sormak istiyorum. Çünkü Gazi Set'le de bir bağı vardı. Halen var mı bilmiyorum ama tabii Gazi Set deyince...
Evet, aslında ben unutmuştum da hatırlattınız.
<laughs>
Ee, Gazi Set e, kaset yapacağında tabii ki Kıbrıs parçalarını kaset yapacağız ama e, bilhassa Feslikan parçasını oluştururken darbukaya ihtiyaç vardı.
Evet. İhtiyaç vardı.
İlk akla gelen ben oldum. Çünkü o zamanlar yani Kıbrıs'ta hani biliyorsunuz Kıbrıs'ta müzik zaten yetmiş dörtten sonra gelişip
Evet.
Do- doğrudur, doğrudur.
olgunlaşmaya başladı. yetmiş dörtten evvel herkes kendine göre çok meraklı insanlarımız vardı yani.
Kendi ta- kendi tarzında. Ama belki o şansları yoktu.
Ee, mesela Lefkoşa'da musiki cemiyetimiz vardı, Türk Sanat Musiki Cemiyetimiz vardı.
Evet, evet, evet.
Ondan hala daha tanıdığım arkadaşlarım var. Gerçi onlar beni belki de unutmuşlardır. Bu yüzden belki hatırlarlar.
<laughs> Yok, unutmazlar seni hele bu ekranları herkes.
Arayacaklar seni, emin olabilin.
Ha, evet, şeye Feslikan parçasına ben eşlik ettim Darbuka'da, Gazi Set'e.
Evet.
Hala daha çalarken dinliyorum yani.
Ee, sevgi,
Dilden dile dolaşan Feslikyan'da
Evet.
sevgili, sevgili adaşım tabii bunu söylerken Cemal Hoca'yı da unutmamak lazım.
darbuka.
Evet, Cemal Hoca'nın da kulağı çınlasın.
Çünkü çok büyük çınlasın Cemal Hocamızın, çünkü Kıbrıs Türk e, müziği, daha doğrusu geleneksel müziğe çok büyük katkıları olmuştur.
Evet. Çok büyük katkılar olmuştur. Hala da olmaktadır.
Hala da olmaktadır ve çok değerli bir arkadaştır o da.
Evet. Çok değerli, hakikaten.
Buradan sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz, sunuyoruz hocamıza.
Evet, sunuyorum.
Evet, e, biraz da dönelim bakalım silver saçlı Nezire teyzemize, güzel teyzemize. Hakikaten e, ben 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 bulurum mutlaka ama içimden geri, yüreğimden geri hep, zaten program doğaçlamadır. Ben buraya yalnız isimlerinizi yazdım. Başka bir şey yoktur. Burada not yoktur. Ve tabii ki siz de böyle güzel insan. Yani belirli bir yaşa geldiniz. Hala da yani ben olgun yaşa geldiniz diyorum. Ben yaşlandı demiyorum ama hakikaten güzel bir duruşunuz var. Bu çok iyi. Yani bir Kıbrıs kadıncığı böyle görsün herkes. Desin ki Kıbrıs'ın olgunlaşmış bir hanımcığı. Sempatik, güzel, silver saçlı. Ee, sen neler diyeceksin? Bu tabii sen yemek pişirdin, çoluk çocuğuna baktın. Ee, en çok hangi yemekleri pişirirdin? Ee, gullurukyalar falan filan da vardı işin içinde.
Hala bugün yaparız torunlarımıza, çocuklarımıza.
Evet. Halen yapıyorsun. Belki de onun için bugün buradasın.
Hellim börekleri.
Bugün hangi rolü alıyorsun sen? Hangi yemeği yapıyorsun bize?
Başakçı.
Başakçı.
Bugün size tavşanlı lalangı yapıyorum.
Baş, o çok güzel. Bu herkes yapamaz.
Ha, değişik. Evet.
Zahmetli iştir.
Hem benim tavşanlı lalangım meşhurdur yani.
Meşhurdur da.
Oo, yiyen bir daha ister.
O zaman onu onu mutfağa geçtiğimiz zaman sen anlatacaksın bize.
Evet.
Güzel böyle tane tane. Çünkü izleyenler diyor ki böyle tane tane anlatalım ve herkes anlasın.
Evet. Bir de güzel hellim böreğimiz var. Tabii annemizden gördüğümüz şekilde.
Gördüğümüz gibi.
Onu denedim. E şimdi bilin ya, yufkalar çıktı, o çıktı, bu çıktı. Hep döndük hazıra yani, biz de bu eski şeyleri pek yapmayız.
Bu
Ama bugün özellikle sizin için bu iki türümü koydum devreye.
evet. Bravo. Evet. Ama ama gerçekten Nezire teyzemiz sen güzel söyledin. Yani yuf,
Erişteyi kim yapacak?
Erişteyi de yapacağım.
E gördün mü erişte de.
yuf, yufkalar çıktı dedi.
Erişteyi de yapacağım. Evet.
Hani silah çıktı, mertlik bozuldu dediler ya.
Evet. Evet. Ha. Aynen o misal.
Ha, aynen o misal.
Aynen o misal.
Yani o lezzet yok değil mi sevgili arkadaşım?
Evet, yok.
Yani o yoktur.
Kesinlikle olmaz, ben de beğeniyorum.
Yani hamur açmak lazım. Geçenlerde güzel bir hamur açtı sevgili Aynur. Ve bazı hanım arkadaşlar bana dedi ki ya maşallah kadına çabuk açıyor ve çok güzel açıyor diyorlar. Dedik bunun işidir. On parmakta on beş hüner var Aynur Hanım'da. Ee, tabii bugün yine işte birlikte e, bir takım katkılar olacak size. Her ne kadar da siz devredeyseniz.
Ona güvendik zaten.
Şimdi yeri gelmişken bir şey anlatmam gerekiyor. Geçen gün bol bol sizi andık.
Evet.
Alaynur Alaynur diye diye.
Yani Aynur işte Fransızcadır ama terminolojidir bu.
Şimdi ovadan ıspanak bulmuştuk. Bir güzel içini onardım. Böyle hellim parçacıkları falan da attım içine.
Dinleyin çocukları.
Tabii ki.
Ee, bir hamuru yoğurayım dedim. Önce içini hazırladım. Kızıma da tembih ettim. Yani markete gidiyordu. Bir pakette un al bana. Evdeki un az. Anne var evde dedi. <laughs> Dedim evdeki azdır. Yok var dedi. Dedim herhalde bildiği bir yer var çıkaracak. Aldım paketi, baktım az. Bir hem ona kızarak dedim ya al dedim, bir un almadın bana, bu azacık unu ne yapayım ben şimdi derken suyunu fazla kaçırmışım.
Olabilir.
Dedim Allah'ım ne yapacağım, At, atacak halim yok ya.
Çaresi var ama. Sen yaparsın.
Bir bardak irmik aldım.
Ha.
Koy, kattım unun içine. Mayalı o kadar güzel bir hamur oldu.
Tabii ki.
Şimdi poğaça şeklinde böyle elimle aça aça ortasına ıspanağımı koyup poğaça şeklinde kapatıp tepsiye koyup fırına verdim. Olmuş o börekler böyle pide gibi, o pastırmalı pideler yaparken yayılmış, o kadar güzel bir hamur oldu Mustafa Bey.
Olur tabii. Simit, simit de un zaten.
Komşuya verdim, inanamadı. Hemen bunun tarifini ver bana dedi. Dedim sen benim programlarımı izle. <laughs> Mustafa Bey'in söylediği bir şey var. Alaynur. Şimdi tarif et bana desen ne, ne ölçüsü var ne bir şey.
Hala Aynur.
Yani.
Tamamıyla oldu dedim Alaynur bu. Ve bol bol sizi andık o gün.
Sağ ol.
<laughs> İlle tarifini ise dedim vallahi siz de yirmi katın bir şeyler yapın işte.
Doğadan topladığımız ıspanak, yabani ıspanakla börek yaptık.
Evet. Evet.
Evet.
Çok doğal şey.
Çok doğal ve hakikaten sağlıklı ve lezzetli de
Evet.
Ve ben hep bunu söylüyorum Mustafa ve bu zaman evde oturmak yerine bayanlarımız kapsın beylerini, çıksınlar ovalara.
üstelik. Yani hormonal bir şey yok.
En az on çeşit otumuz var.
Bak.
En az.
En az.
Evet, evet, evet.
Ama çıkarlar yani.
Yani evet.
Ha, çıkarlar. Herkes meraklıdır ova türüne.
Evet, evet, evet. Peki.
Şimdi tam zamanı.
E, Neriman Hanım'dı değil mi? Neriman Hanım, sen de kendini tanıt. Yani ailenin nesisin? Yani izleyenler için söylüyorum.
Ben ailenin geliniyim, ablamın geliniyim.
Biz biliyoruz da.
Gelin görümceymiş.
Evet. Evet.
Aynı havluda kalırız burada.
Ha. Yani buralısınız aslında.
He? Gaziver'lik, evet Gaziver'lik, aynı havluda kalırız.
Gaziverenlisiniz. Ne kadar güzel.
Onunla iyi ilişkiler içindeyiz. Çünkü kayınvalidem rahmetli olurken son sözü bana ablamı emanet etti. Onun için bilemem tabii kim kime.
Ne kadar güzel. Vallahi bu da güzel bir şey.
Ömrüm belli değil ama kim kime emanet oldu bilemem.
Tabii. Ama ama güzel bir şey.
Nereye gidersek hep birlikte onunla gezeriz.
Sakın dedi, ne olursa olsun hiç ablana küsmeyeceğim dedi.
Bravo, bravo. Evet.
Son
Çok güzel.
Çok iyi ilişkiler içindeyim,
sözleri bu.
Siz herhalde siz de yani mutfak sanatınız
memnunum.
Oo, oo.
güzeldir mutlaka. O herhalde bir takım olaylara siz de katkı koyarsınız bugün mutfakta.
Her yemeği güzeldir.
E bilmem artık, vaktim varsa bebeğe bakarım ama gene de bir şeyler <laughs> yapmaya çalışırız.
Evet. Tabii sıra geldi güzel bayana, e, Elif'imize.
Elif'imize.
Evet.
<laughs> Tam ismi gibi böyle
Elif sen, sen neler diyeceksin? Yani bizi buraya yönlendiren, aracılık yapan, messengerlik yapan bayan olarak sen neler diyeceksin? Bugün bize kahveyi de, evet işte onu o, o anlamda söyledim.
Aynur ablasıyla irtibata geçen.
Kahveleri bize servis yaptı, ikramda bulundu.
Evet.
Herhalde daha da yapacak bize çünkü hissediyoruz ki hakikaten e, çok güzel bir bayansınız.
Tabii ki.
Duruşunuz tamam. Yani biz yani fizik olarak da söylemiyoruz. Fizik olarak güzel olabilir insan ama e, kafa yapısı da güzel. Kısa zamanda biz bunu tespit ediyoruz.
Evet.
Çünkü tecrübelerimiz var. Senin duygularını alalım. Yani bugün biz geldik biraz dağıttık ortalığı, neler diyeceksin? <laughs>
Oo, moral güzeli.
Ben çok memnun oldum.
Evet.
Hoş geldiniz diyorum öncelikle.
<laughs> Çok teşekkürler. Ee, bugün herhalde senin de katkıların olacak. O erişte meselesini herhalde devreye sokacağız hep
Evet.
Bizi kapılarda beklediğine göre
birlikte.
İçli pilavımız var.
muhakkak. Oo,
İçli pilavı da.
Yapacağız bu yıl
İçli
içli pilav.
bayrama özel yaptığımız pilav çeşitlerimizden.
pilavı çok güzel yapar.
E çok güzel. Vallahi bu da güzel.
Evet, öyle bir şey düşündük.
Oo, geldi bizimkiler.
O da yöresel bir pilavımızdır.
Oo.
Yöresel pilavı da şey yapacağız.
Evet.
Evet, delikanlılar da geldi galiba bize başka. Neyse.
Evet.
Evet, Tülay Hanım'ın oğlu. Evet, neyse ilerleyen dakikalarda e, sevgili Elif'le.
Şöyle Tülay Hanım'ı yakalamışken biraz ondan da bir şeyler alalım.
Ha. Yani bizi ev, evinize konuk ettiniz.
Kaçak Hanım.
Bir şeyler söyleyin.
Hoş geldiniz.
Yani dağıttık da ortalığı.
Hiç olur. Çok memnun olduk.
Yani yürekten davet ettiniz bizi.
Teşekkür ederiz.
Öyle
Teşekkür
Tabii ki.
öyle.
ederiz. Tabii Elif de güzel aracılık yaptı.
Herkese kapısı açıktır.
Sağ olasınız.
Herkese kapısı açık.
Yani bugün sen neler yapacaksın bize?
Biz de çok biz de çok memnun olduk.
Annen, annen Lala.
Bütün aile toplandı.
Evet.
Ben bir şey yapamayacağım.
Ha, sen evi açtım diyorsun. Bak benim benim yardımcılarım çok diyorsun.
Evet. Annem sağ olsun her şey yaptığından dolayı biz hiçbir şey öğrenemedik.
Elif burada, annen burada,
Elif de burada.
Şanslı, yani şanslı biridir.
Nezire Hanım, e, Neriman Hanım.
Evet.
Hem görümcemler
Kayınvalidem de çok amarattır.
Ha.
O da yani
Mustafa Bey burada, o da tabii eskilerden ama genç her zaman.
Annenin en güzel yaptığı yemek ne?
<laughs>
annemin en güzel yaptığı yemek, annem her bir yemeği güzel yapar ama e,
Eskilerden şöyle.
Ha, düşünsün.
şey çok güzel yapar. Soğan, tavşanlı soğan.
Aa. <laughs>
Evet.
Ama yemezler yani.
Evet.
Tavşanı acılılar yemez.